Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok lezzetli gözleme tarifi hazırladım. Bu gözlemenin hamurunda kabartma tozu yok, maya yok. İç harcına taze soğan ve yumurta koymuş olduğum bu gözlemenin lezzetine bayılacaksınız. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu gözlemenin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Gözlememizin ilk olarak iç harcını hazırlayacağız. İç harcının soğuması gerekiyor. üç bağ taze soğanın sap kısımlarını temizledim. Güzelce yıkadıktan sonra küçük küçük parçalar halinde doğruyorum. Taze soğanları güzelce doğradım. Daha sonra çeyrek demet maydanozu küçük küçük doğrayarak ekliyorum. Her iki malzemeyi de genişçe bir kabın içerisine koyuyorum. Tavanın içerisine bir yemek kaşığı tereyağını koydum. Güzelce eritiyorum. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biberi ekliyorum. Baharatlarla birlikte tereyağı şöyle bir karıştırıyorum. Hemen arkasından dört adet yumurtayı içerisine ekliyorum. Baharatların çok ısınıp yanmamasına özen gösterin. Hemen koyun, şöyle bir karıştırdıktan sonra yumurtaları ekleyin. Yumurtalar pişsin diye beklemeyin. Kesinlikle karıştırarak pişiriyoruz. Ocağımızın altı yüksek ateşte. Yumurtalar piştikten sonra hala çok kaynarken yeşilliklerin içerisine döküyorum. Böylelikle yeşillikleri de biraz pişirmiş oluyoruz. Yumurtalar çok sıcak olduğu için yeşilliklerini de karıştırarak diriliğini geçiriyoruz. Bütün malzemeler birbirine geçinceye kadar karıştırıyorum. İç malzememiz hazır. Soğuması için kenara koyuyoruz. Hamurumuzu hazırlıyoruz. Yoğurma kasesinin içerisine bir tatlı kaşığı şekeri ekliyorum. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuzu koyuyorum. Bir su bardağı suyu ekleyerek şeker ve tuz eriyinceye kadar karıştırıyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre.
Tarifimde üç buçuk su bardağı un kullandım. Unu azar azar kontrollü bir şekilde ekliyorum. Çok yumuşak fakat ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. O yüzden sizler de ununuzu eklerken yavaş yavaş kontrollü olarak ekleyin. Hamurunuzun yumuşaklığı ununuzun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Spatulayı hamurun içerisinden çıkartıyorum. Özlü bir hamur elde edinceye kadar elimle yoğuruyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Hamurumuzun kıvamı oldukça güzel oldu. Tezgahın üzerine biraz un serpiştiriyorum. Hamuru tezgahın üzerine alıyorum. iki üç dakika boyunca da hamuru tezgahın üzerinde yoğuruyorum. Hamurunuz ne kadar çok yoğurur, ne kadar özlü hamur elde ederseniz yapmış olduğunuz ürünler o kadar güzel ve lezzetli olur. Daha sonra rulo haline getirerek iki parçaya kesiyorum. Kesmiş olduğum parçanın bir tanesini alıyorum, tekrar rulo haline getiriyorum. Bu parçayı da beşe kesiyorum. Toplamda bu hamurdan on tane gözleme elde edeceğiz. Tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Beze haline getirmiş olduğum hamurların hepsini un serpiştirdiğim tepsinin üzerine koyuyorum. Burada on beş yirmi dakika boyunca dinlendirme işlemi yapacağız. Böylelikle açarken daha kolay olacak, daha rahat açacağız. Bütün bezelerin hepsini hazırladıktan sonra üzerine biraz un serpiştiriyorum. Daha sonra temiz bir poşeti üzerine koyarak on on beş dakika boyunca bu şekilde bekletiyorum. Bezelerimiz yeterince dinlendiler. İlk yapmış olduğum bezeyi tezgahın üzerine alıyorum, altına üstüne biraz un serpiştiriyorum. Elimle biraz genişlettikten sonra oklava yardımıyla tatlı tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar açıyorum. Bu gözlemelerimiz küçük küçük oluyor. Bir tavanın içerisinde dört tanesini birlikte pişireceğiz. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bezemizi yeteri büyüklükte açtık. Soğutmuş olduğum iç harcından içerisine bolca koyuyorum. Kenarlarına gelmeyecek şekilde elimle güzelce yayıyorum. İç harcını açmış olduğumuz bezenin yarısına koyuyoruz. Diğer yarısını da onun üzerine doğru kapatıyoruz. Ucucuna getirdikten sonra parmaklarımla bastırarak bu bölümleri sıkıştırıyorum. Daha sonra rulet yardımıyla çok fazla olan hamuru alıyorum. İsterseniz kenar kısımlarını almayabilirsiniz fakat böyle daha düzgün ve daha güzel gözüküyor.
İlk gözlememizi yaptık, kenara koyuyoruz. İsterseniz bütün bezelerin hepsini açıp iç harcını doldurduktan sonra kenara koyup daha sonra pişirebilirsiniz. Ya da tek tek açarak tek tek pişirebilirsiniz. Ben hepsini yaptım, iç harcını da koydum, kenarda bu şekilde beklettim ve daha sonra hepsini birlikte pişirdim. Hangi işlem sizin için kolayınıza geliyorsa o şekilde yapın. Bu gözlemenin iç harcı gerçekten çok güzel ve lezzetli oluyor. Fakat sizler isterseniz soğanlı, kıymalı ya da peynirli de yapabilirsiniz. Damak zevkinize göre iç harcınızı kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bütün gözlemelerin hepsini açtım, iç harcını koyduktan sonra bezin altına koydum. Tavamızı da ocağımıza koyduk, ısıtıyoruz. Bu şekilde üzerini örtmezseniz kuruma olur. Kesinlikle üzerini örtün. Gözlemeyi pişireceğimiz tavayı yeterince ısıttık. Dört tanesini birlikte tavanın içerisine koyacağım. Küçük küçük yaptık, pratik bir şekilde pişireceğiz. Ocağımızın altı yüksek ateşte. Gözlemeleri koyar koymaz hemen ters çeviriyorum. Çevirdiğim bölümü tereyağıyla güzelce yağlayacağım. Tereyağı sayesinde daha güzel kızaracak ve çok lezzetli olacak. Çevirdiğim gözlemeleri tereyağıyla yağlıyorum. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Tereyağını sürdükten sonra kontrol ediyorum. Hemen diğer tarafını çeviriyorum. Bu kısmı da güzelce yağlıyorum. Daha sonra gözlemelerimizi sık sık çevirerek pişiriyoruz. Bir tarafını pişireyim, daha sonra diğer tarafını çevireyim diye düşünmeyin. Sık sık çevirerek pişirirseniz hamurlaşma olmaz, hem de daha lezzetli ve daha güzel oluyor. Tavanın içerisine koymuş olduğum gözleme gerçekten çok güzel bir şekilde pişti. Bunları tavanın üzerinden alıyorum. Diğerlerini de sırasıyla bu şekilde sık sık çevirerek pişiriyoruz. Bütün gözlemelerimizin hepsini pişirdik. Oldukça lezzetli gözüküyor ve çok güzel de kokuyor.
Sizlere tadına doyamayacağınız bu lezzetli gözlemelerin bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Gönül rahatlığıyla hafta sonu kahvaltılarınızda, çaylarınızda, günlerinizde yapabilirsiniz. İçerisine koymuş olduğumuz taze soğan ve tereyağlı yumurta sayesinde de gerçekten çok lezzetli gözleme elde ettik. Bu leziz ve tadına doyamayacağınız gözlemeleri yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Siz gözlemelerimizin son halini seyrederken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.